Oo. Yavaş lan, kaç tane alıyor? Merhaba.
Ay Allah.
Hello.
Korkutucu bir heykel var.
Heykel değil. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Muhsin Atam. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Muhsin Atam.
Ben Hüseyin Can Atam.
Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayız ve tam 4 aydır yoktuk. Sizi çok fazla özledik.
Ve 4 ayın hatırına çok efsane bir video ile döndük arkadaşlar.
Sokakta canlı heykel şakası yapacağız ve bu video gerçekten beklediğinize değecek. Son videolarda da görmüşsünüzdür. Yüzümde bir şişlik vardı. Yavaş yavaş iyileşiyorum. Şişlik de geçiyor. Bomba videolarla tekrardan devam edeceğim.
Beyazlı ben olacağım, grili abim olacak.
O zaman videoya başlayalım.
Самым интересным многие считают барельеф египетского обелиска.
Hello.
Dayı, hello. Dayı yaşıyor musun? Oğlum çoraplarını görmüyor musun? Ananı sikeyim. Dayı ne yapıyorsun dayı ya?
Konuşsana şerefsiz. Nasıl? Şaka yapıyorum lan, korkma. <laughs> Merhaba. <laughs>
Bu arada çok korkutucu bir heykel var.
Heykel değil.
Böyle yapmışlar bu heykeli, çok ilginç.
Sen burada durma. Korkudan şimdi altını altını yaparsın. Temizleyeceğim diyor.
Ben mi?
He.
Heykelin şapkası düşmüş, baksana diyor.
Hello.
Hı. Günaydın. İyi geceler.
Aa çok tatlı.
Aynen ya. Allah canını almasın seni.
Kamera oradaydı. Kamera şakası yaptık biz size.
Merhaba de. Gerçek mi?
Yok heykel.
He. Ay Allah seni kahretsin.
<laughs>
Git ya vallahi sen döveceğim.
Niye dövüyorsun teyze ya?
Ya git ya teyze.
Videoya tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Ben şimdi insanları trollerken siz de kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca iPhone 12 veriyoruz çekilişle. Videoyu beğenerek, paylaşarak, videoya yorum yaparak ve kanala abone olarak siz de iPhone 12 çekilişine katılabilirsiniz. O zaman videoya devam.
Bak ben de mod böyle kendimi yaslamışım böyle. Kanka gel sen. Kendimi bırak. Yapma. Çok korktum.
Maşallah maşallah.
Bak dayı. Bak dayı.
Yo, dayı falan değilim yani.
Merhabalar, isminiz nedir?
Hüsnü Uçkan.
Belediyenin böyle yapmış olduğu durumlardan memnun musunuz?
İmkanlar el verdiği müddetçe yapılan hizmetleri görebiliyoruz.
Peki bu mesela şöyle bir heykel yapmışlar. Biraz da böyle bana biraz şey geldi, dandik gibi geldi. Yani bu heykeli doğru buluyor musunuz?
Şimdi tabii bizim halkımızın önceki yaşayış terzi bu yüzünün böyle bu çilek tamam.
<laughs> Kamera şakası yaptık biz size. <laughs> Peçete ister misiniz?
Allah seni kahretmesin. Ben dedim hareket ediyor sana ne korkuyorsun ki?
Yavaş lan, kaç tane alıyorsun?
Abi ne yapıyorsun ya?
Gerçeğim ben.
İyisin inşallah.
Bozuntuya vermiyorum.
Allahu Ekber, bismillah.
Amin. Bir simit alayım. 3 lira mı? Ver parayı ver. 3 nasıl ya, simit 3 lira mı oldu? Yani bunu simit yemeye hakkı yok mu? Sen konuşsana, dilini mi yuttun?
Yok abi, canlı.
Gerçek mi diyorsun?
Ha, gerçek yapmışlar. Bu heykelin babası olarak yapmışlar.
Merhaba.
Ay bu hemşerim.
<laughs> Heykel olmak hoşuma gidiyor. Heykelleri gösteriyorum ne kadar güzel diye. Evet. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Bakayım.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Atatatam.
Ay.
Ne güzel heykel. Gerçek gibi ha.
Olma. Hello. Aman.
Merhabalar, isminiz nedir?
Başar.
Belediyenin şu anki yaptığı durumlardan memnun musunuz?
Yok.
Değil misiniz?
Tabii ki ya.
Bir de şöyle bir heykel yapmışlar. Çok saçma bir heykel gibi ama.
Bak şimdi sana bir şey göstereyim.
Çok saçma bir heykel.
Çekiyor musun? Bu arkasındaki şeyini çıkartır mısınız? Heykel değil bu.
Yavaş lan, kaç tane alıyor?
Bizi korkutma ya.
Şu mu?
Ben sana demiştim gerçeğe benziyor diye.
Ya gerçeğim aslında. Ben aslında burada yokum.
Hadi bitti, gidelim. Hadi.
Çok soğuk. Arkadaşlar video boyunca dondum, her yerim buz oldu, hissetmiyorum hiçbir yerimi. Bu kadar emeğe karşılık ve bu videonun devamı gelsin istiyorsanız lütfen videoya like tuşunu kıralım. Ve bu şakayı size yapsaydık ne yapardınız onu da yoruma yazın. Hepinizin yorumlarını tek tek okuyacağız.
Ama gerçekçi olun, gerçek yorumlarınızı söyleyin.
Gri kıyafet mi daha güzeldi, beyaz mı, onu da belirtin yorumlarda. O zaman
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
bay bay.